Özellikle vatandaşlarımızdan da bir isteğimiz, arzumuz var. Son zamanlarda evlerde ya da fabrikalarda çıkan yangınların elektrik kontağından, elektrik hatlarından çıktığını da maalesef ağırlıklı olarak tespit ediyoruz. Bu konuda ehil insanlarla çalışmalarını öneriyoruz. Ve işi bilen, doğru ve nereye tesisat döşeyecek, döşenecekse e, nitelikli T S E damgalı olma şartıyla o ürünleri kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü olası yangın sadece e, kendilerine değil çevreye de zarar verdiği için buna hassasiyetle dikkat etmelerini ve sorumluluk duymalarını istiyoruz. Onun yanında elbette ki Bursa İtfaiye Teşkilatı olarak, itfaiye grubu olarak biz bundan böyle hem makine parkımızı arttırmayı, aynı zamanda yine de çalışan arkadaşlarımızın sayısını da arttırmayı ama sürekli eğitimle de bu arkadaşlarımızı hem bilgili hem de becerilerini en üst seviyeye çıkaracak bir tutumu da sergilemeye devam edeceğiz. Anlayışımız dediğim gibi biz insan öncelikli bir e, anlayıştayız. İnsanların zarar görmesini, insanların herhangi bir şekilde zorda kalmasını asla istemiyoruz, arzu etmiyoruz. Ama o anlar mutlaka oluyor. İşte o anlarda itfaiye grubumuz onların da imdadına yetişiyor ve sorunu çözüyor. Emeği geçen arkadaşlarımıza, katkı sunan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve tekrar tesisimizin hayırlı olmasını diliyorum. Daha önce o tesiste katkısı olanları da, olanlara da teşekkür ediyoruz. Bölgemize önemli bir hizmet daha bugün itibariyle daha önce başlandı ama resmi olarak bugün itibariyle sunmuş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanlarımızla kurdeleden sonra alalım.
Yangına gidiyorlar.
Aa, yangın haberi mi geldi? Yoksa şey mi yapıyorlar?
İhbar geldi, yangına gidiyorlar.
Aa, ben... Nasıl oluyor?
Abi.